Öğretmenden hayat kurtaran hamle. Muş'ta okulda nefes borusuna şeker kaçan on iki yaşındaki ilkokul öğrencisi, sınıf öğretmeninin uyguladığı Heimlich manevrası olarak bilinen ilk yardım tekniğiyle kurtarıldı. Vali Adil Yazar İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisi Yusuf Berat'ın beslenme sırasında nefes borusuna şeker kaçtı. Nefes almakta güçlük çeken Yusuf'un yere yığıldığını gören sınıf arkadaşı, durumu koşarak öğretmenine bildirdi. Merdivenleri koşarak çıkan öğretmen Gökhan Yılmaz, Yusuf'un ağzını kontrol ederek, Heimlich manevrası ile şekerin bulunduğu bölgeden dışarı atılmasını sağladı. Olayı anlatan sınıf öğretmeni Gökhan Yılmaz, yanına koşarak gelen bir öğrencinin arkadaşının boğazına şeker kaçtığını söylemesi üzerine koşarak öğrenciye yetiştiğini söyledi. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan aldığı ilk yardım eğitimiyle ilk önce öğrencinin ağzını kontrol ettiğini belirten Yılmaz, öğrencinin ağzını kontrol ettikten sonra Heimlich manevrası ile çocuğumuzun nefes borusuna kaçan şekeri çıkarttım. Mutluyum. Çok şükür çocuğun sağlık durumu iyi. Ailesine de haber verdik. Evde çocuklarımıza nasıl bakıyorsak, görev yaptığımız okulda da o hassasiyetle çocuklarımıza bakıyoruz. Bu gibi ilk yardım müdahalelerini bilmemiz gerekiyor, dedi.